Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar, iyi geceler diyelim. Daha doğrusu iyi akşamlar demeyelim, gece yarısı oldu. S P K bülteni geldi. S P K bülteninde nihayet iki yeni halka arz onayı var. Aslında aylar önce belki halka arzların gelmesi gerekiyordu. yüz yirmiden fazla şirket şu an halka arz onayı bekliyor. Bakın beş Aralık Perşembe tarihli, bugün tarihli bültende Çağdaş Cam Sanayi ve Sümer Varlık Yönetimi halka arz olacak. Çağdaş Cam yirmi T L'den, Sümer Varlık Yönetim yirmi iki T L'den halka arz olacak arkadaşlar. Güzel. Güzel. Nihayet hani beklediğimiz şirketler, hani borcu harcı olmayan, hani ortak satışı olmayan, bunlara da bakarız tabii ki. Detaylı şöyle bir onaylı izahnamaları gelsin. Taslak izahnamelerin yine detayını sizlerle paylaşırız. Nihayet iki halka arz onayına geldi. Hani enerji bekliyorduk. Enda Enerji bekliyorduk. Hani Gülermak bekliyorduk. Hani bir taraftan yine bizim ah bir gelse de katılsak dediğimiz şirketleri bekliyorduk. Batı Söke, Q N B Finansal Kiralama, Pay İhraçları, Merit Turizm, Europo Tezol Kağıt, yine borçlanma araçları var. Bakın T V sekiz Yayıncılık, Halk Yatırım, Coca-Cola, fon kuruluşları var. Azimüt, Osmanlı, Repay, İstanbul Portföy, İdari para cezaları, bakın suç duyuruları geliyor. Yine geliyor bu cezalar. Hani fonlar var. İnternet sitesi cezaları var. Yine bizim tabii ki ilgilendiğimiz en büyük şey iki yeni halka arz onayı gelmesi. Bir de güzel olan, bakın halka arz haberi de paylaşmış. altı yüz on altı milyon T L'lik bir Sümer Varlık Yönetimi halka arzı. sekiz yüz kırk milyon T L'lik bir Çağdaş Cam halka arzı var arkadaşlar. yirmi iki T L, yirmi T L. Yani öyle milyar milyar T L'ler değil. Çok şükür S P K bizim de sesimizi duydu. Öyle piyasadan da çok fazla para çekmeyecek halka arzlar bunlar. Dediğimiz gibi Çağdaş Cam ve Sümer Varlık Yönetimi halka arzı için onay aldı S P K'dan. Çok şükür diyoruz. Bu hafta yoğun geçeceğe benziyor. Nihayet aylar sonra iki yeni halka arzına onay geldi. Paylaşacağız. Detayları paylaşacağız. Biz buradayız. Görüşürüz.